Türk dünyasının gündemiyle devam edelim. Özbekistan'a döneceğiz. Özbekistan'da Şahrubek Alimov bekliyor bizi. Şahrubek, bakıyorum oldukça yoğun bir gündeminiz var. Sözü hemen sana bırakıyorum.
Özbek sporcular 16. Paraolimpik yarışmalarına katıldı ve büyük başarı elde etti. 8 altın, 5 gümüş ve 6 bronz madalya ile geri döndü milli sporcular ve dün İslam Karimov adındaki Taşkent Uluslararası Havalimanı'nda resmi karşılama gerçekleştirildi. Ardından da Yeni Özbekistan Parkı'nda Başbakan Abdulla Aripov'un katılımıyla bir tören düzenlendi ve başarıyla geri dönen sporculara devlet tarafından ödüller takdim edildi. Altın madalya elde eden sporculara 200 bin dolarlık bir ödül ve ev ve artı bir lüks araç takdim edildi. Aynı şekilde gümüş ve bronz madalya alan sporculara da ödüller takdim edildi. Dediğimiz gibi Özbekistan açısından milli sporcular büyük başarı elde ederek geri döndüler. Daha önce Tokyo'da düzenlenen olimpik yarışmalarında da Özbekistanlılar katılmıştı ve büyük başarılarla yani 3 altın 2 bronzla geri dönmüşlerdi ve bu sene spor açısından Özbekistan büyük başarıları elde ettiğini de söyleyebiliriz. Öte yandan Özbekistan kültürel mirası ve sanatı dünyaca yaygınlaşıyor ve bir sanatseverler tarafından Özbek musikisi ve Özbek dansını tanıtan bir film yapıldı. Özbek Raksı Efsaneleri adlı belgesel yakında takdim edildi ve YouTube'a da yüklendi. Artık Özbek milli raksı ve milli musikisi hakkında bilgi alınabilir. Bu belgesel film dediğimiz gibi sanatseverler tarafından kendi inisiyatifleri üzerine yapıldı ve 20. yüzyıllarda ve daha önceki dönemlerde Özbek raksına yani dansına katkı sağlayan kişiler, şahıslar hakkında bilgi verildi ve onlar yarattıkları ekoller hakkında da bilgi verildi. Ayrıca 15 üslupta yaratılan 15 sahne gösterisi de bu filme eklendi. Dediğimiz gibi bu filmde artık Özbek sanatını, kültürel mirasını tanıtmaya katkı sağlayacak. Öte yandan Özbekistan Devlet Demiryolları Şirketi ülkede hızlı tren sayısını arttırmaya yönelik çalışmalarını devam ettiriyor. Ülkede şu anda hizmet gösteren hızlı trenler İspanya'dan getirilmiş ve bu sayılar daha da artırıldı. Yakında 22 milyon euroluk toplam 11 vagon daha getirildi ve yakın günlerde kullanıma sunulacak. Trenler son derece çağdaş ve bir aynı anda 286 yolcuya hizmet etme kapasitesine sahip ve yeni getirilen trenler Taşkent Semerkant, Taşkent Kaşkaderya hatlarında hizmet edecek ve böylelikle ülkede Taşkent, başkent Taşkent'ten uzak bölgelere ulaşmak daha hızlı ve daha konforlu olacağını da söylemek gerekir diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.